Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine sizlere bugün güzel, kolay bir model çıkarttım arkadaşlar. Yapımı kolay hem de tek sırada tamamlanıyor. Şu şekilde bir ipim var. yüz seksen altı numara altın başak. Yazma markası da Kaşmir Gold. Birebir renkleri aynı arkadaşlar. Modelim de şu şekilde sıralı giden kolay bir model çıkarttım. Gerçekten hem çok güzel ilerliyor hem de çok güzel durdu yazmada. Şöyle yakından da göstereyim. Yapımı da kolay, çabuk ilerleyen bir model. Alt tığ battısını üç zincir ile yapmıştım. Sonrasında yine modelimizin şöyle başlangıç kısmından anlatayım arkadaşlar. Herhangi bir tığ battısından modelimizi sabitledikten sonra evet, sabitlemeyi yaptık. Şöyle iki kez tığımın üzerini dolayıp hemen bir sonraki tığ battısından kapatıyorum. iki, iki ve iki olarak çektim. Şöyle küçük bir yuva oluşturdum. Sonrasında iki tane zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Oluşturduğum yuvanın içinden kapattım. Önce bir, sonra iki ve iki olarak şöyle üçlü bir trabzan yaptım. Daha sonrasında tığımın üzerine iki kez doluyorum. Yine aynı yuvanın içinden kapattım. Şimdi arkadaşlar iki kez doladım. İlk önce bunu ikişer ikişer çekeceğim. iki, iki ve iki. Tekrar iki kez doluyorum. Bu sefer de önce bir, sonra iki ve iki olarak toplayacağım. Bu şekilde yapınca biraz daha şöyle hem boy olarak büyüyor hem de çok dolayıp da bu şekilde daha büyük olsun istemedim. Şöyle küçük olması için bu şekilde yaptım. Yani ilk sırada iki dolayıp ilk önce iki iki çekiyoruz. Tekrar iki dolayıp bu sefer önce bir sonra iki iki olarak çekiyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra sırada üç kez doluyorum. Bunu da ilk önce iki iki çekiyorum. Tekrar üç dolayıp bu kez de önce bir, sonra iki, iki, iki ve iki olarak çekiyorum. Şimdi dolamamızı dörde çıkarttım. Yine aynı yuvanın içinden kapatıyorum. İkişer ikişer bunları topluyoruz.
Yine son olarak dört kez dolayıp aynı yuvadan kapattım. Bu kez önce bir, sonra iki, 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 iki ve iki olarak bütün ilmeklerimi toparladım bu şekilde. Şimdi burada bir tane incimden atacağım. Şöyle bir tane zincir çektim. İncimi atıyorum. Sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Şöyle incimin içinden, bakın burada ip var arkadaşlar. Onun içinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tekrar aynı yerden kapattım. Zaten yaptıkça bakın yeri daha belirgin oluyor. Şu zincirimi düzelteyim. Daha belirgin oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar altı zincirimi buradan kapattım. Üçüncüyü. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir kapattım. altı zincir çektim, kapattım. beş olmuş. Sonuncuyu yapıyorum. Toplamda altı zincirle altı tane bu şekilde zincirimizi çekip çiçeğimizi tamamlıyoruz. Evet. Çiçeğim tamamlandı. Burada şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane zincir çektim. Buradan sayarak bir, iki, üç, dördüncü tığ battısından kapattım. Tamam arkadaşlar. Gerçekten güzel ve hoş oldu. Ben çok beğendim. Şimdi burada sabitlememizi yaptıktan sonra iki kez doluyorum tekrar. Aynı kaldığım yerden sıradaki tığ battısından kapattım. iki, iki ve iki olarak çıktım. Hemen iki zincirimi çekiyorum. Bir kez doladım. Yuvanın içinden kapattım. Önce bir, iki ve iki olarak çektim. Üçlü bir trabzan oluşturdum. Sonrasında yine dolamamı iki kez yapıyorum. İlk önce ikişer ikişer çekiyorum. Bir sonraki iki dolamamı da önce bir, sonra iki, iki ve iki. Bu şekilde çektim. Şimdi üç kez doluyoruz tığımızın üzerine. iki, iki, iki ve iki. Tekrar üç kez doladım. Bu kez önce bir, sonra iki, iki, iki ve iki.
Evet arkadaşlar. Şimdi dördüncü dolamamızı yaptık. Kapatıyorum. İkişer ikişer çektim. Yine dört dolamamı bu kez de önce bir, sonra iki ve iki olarak. Evet, tamamlandı. Bir tane zincir, bir tane incimden atıyorum. İncimi şöyle sabitledim. bir, iki, üç, altı tane zincirimi çekip hemen incimin içindeki ilmeğimden sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bakalım beş olmuş. Sonuncuyu da çekip kapatıyorum. Evet. Toplamda altı zincirimle yine altı tane zincirimin, yani incimin içini doldurdum. Çiçeğimizi tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincirimi çekip bir, iki, üç, dördüncü tığ battısından kapattım. Sonrasında yine iki kez dolayıp sıradaki tığ battısından ikişer ikişer çekerek modelim tamamlanıyor arkadaşlar. Anlattığım şekliyle devam edersiniz. Evet, şu şekilde modelimiz bittikten sonra üzerini elimle ben genelde şöyle düzeltiyorum oyamı. Üzerini de bir bezle kapatıp veya bir yazmayla şu şekilde şöyle itekleyerek hanımlar, ileri doğru itekleyerek ütüsünü yapıyorum. Çok güzel oluyor. Kesinlikle de bir daha yıkanmada falan da bozulmuyor asla. Ayrıca ütü videom da var kanalımda, bakabilirsiniz. Evet, bugünkü modelimde böyle kolay basit bir model çıkarttım. Kolay model isteyen arkadaşlarıma umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Modellerimin yakın çekim resimlerini Instagram hesabım Baş Tacı Oyalar'dan bakabilirsiniz. Orada her gün çektiğim videolarımın resimlerini paylaşıyorum.
Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Beğenileriniz ve yorumlarınız da benim için çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum umarım. Evet, şöyle ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlar bu şekilde alabilir. Şöyle de göstereyim. Gerçekten kolay, hemen yani iki günde veya bir buçuk günde bitebilecek bir model. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun hanımlar. Hoşça kalın.